iOS'un özelliklerinden bahsetmeye devam ediyoruz. Bu seferki özelliğimiz ise seçimi seslendir özelliği. Seçimi seslendir özelliği herhangi bir web sitesinde veya herhangi bir yazıda tarattığınız bir kısmı, cümleyi veya kelimeyi e, iOS cihazınız otomatik olarak seslendirme yapıyor. Seçim seslendir ise ayarlar, genel, erişebilirlik ve seçimi seslendir kısmından açabilirsiniz. Buradan aktif ettiğiniz bu özellik birçok alanda aslında size yardımcı olacaktır. Konuşma hızı, sözcükleri vurgulama, diyateklere yine buradan erişebiliyorsunuz. Ki burada gözüktüğü üzere Portekizce, Flemenkçe, Fransızca, İspanyolca ve İngilizce dil seçeneklerinin olduğu kısma girebilirsiniz. Hemen ufak bir örneklendirme yapacak olursak, mesela herhangi bir yere tarattınız. Kopyala, kes ve yapıştırdan başka burada seçenek olarak gene seslendir özelliği bulunuyor. Seslendire bastığınız zaman
iPad ve Android tabanlı telefon ve tabletlerde kullanılabilen TouchMatic uygulaması ile karşımıza çıkıyor. iPhone, iPad ve Android tabanlı telefon ve tabletlerde TouchMatic uygulamasını kullanarak TouchMatic'in
görüldüğü üzere telefon seçilen yere kendi kendini seslendirmiş durumda ki isterseniz bu seslendirmeyi gene yaparken artı olarak burak, duraklatabilirsiniz.
enerji koruma prizleri, Universal Notebook adaptörleri, U S B şarj cihazları, aküler, regülatörler, güneş panelleri ve yeni
Ve tabii ki seçim seslendiri istediğiniz zaman yine kapatabilirsiniz ki genel olarak aslında herhangi bir şeyi e, seslendirip herhangi bir sözcüğü, mesela yabancı bir kelime olabilir, e, farklı dilde yazılmış herhangi bir cümle olabilir. Bunların doğrusunu nasıl okunduğunu öğrenmek için ve ayrıyetten daha rahat bir şekilde e, okumadan dinlemek için bu özelliği kullanabilirsiniz.